Ne olan? Beni Kadir Ağa'nı mı vuracaksın yoksa ha?
Bas git buradan!
Kışın kapımda ağam erzak parası diye ağlayan, elimi ayağıma kapanan sen değil miydin?
Verdiğin 3 kuruşa karşı toprağımı elimden alacağını bilseydim, acımdan ölür, karımı oğlumu kendi elimle keserdim.
Kapı gibi senet var elimde, şahitlerin önünde imzaladın.
Okuma yazma bilmediğimden faydalandım. Şahitlerin de senin gibi köpek, aldattın beni!
Kime ispat edeceksin deli toprağı? Söze değil, senede itibar eder hakimler. Bu toprak benimdir.
Kimse cesedimi çiğnemeden giremez toprağıma!
<laughs> Öyle mi dersin?
Bir daha gelem deme ha! Bu defa beynine! Mahsulü kaldırınca gelir paranı atarım önüne! Faiziyle beraber! Hadi yürü!
Sağ ol baba.
Gözünü toprak doyursun.
Konuşma!
Ne konuşmayacağım. Bu açgözlülüğün yüzünden bir gün cesedini getirecekler bana.
Tövbe de kadın, tövbe de çarpılacaksın. Konuşacağına kapıyı açsana. Sana kapıyı aç dedim.
Tamam, açtık açtık.
Merhaba bacım, geldi ağam.
Geçsin, geçsin.
Geçmiş olsun ağam.
Hı? Sağ olasın.
Sen de sağ ol ağam. Merhaba bacım.
Gel hele, gel, gel.
Emret ağam.
Estağfirullah. Otur hele, dinle beni. Tamam, tamam, oldu gayrı. Hadi şimdi yalnız bırak bizi. Onlar da kalsın, hadi dedim.
Otur, otur. Şimdi gözünü aç, iyi dinle beni Ökkeş. Yapacağın iş mühimdir. Hele benim tarafımdan yapıldığı asla bilinmemeli. Anlarsın ya.
Ona ne şüphe ağam.
Baba! Baba! Bana ne zaman saz çalmasını öğreteceksin?
Hele biraz daha büyü, öğretirim.
Anama çığırdığın türkünün namesini çıkarıyorum baba, bak!
Sabuha, sabuha, sabuha.
Tilki! Merhaba tilki. Merhaba.
Ya.
Yaklaş biraz. Hadi hazırlan bakalım, gidiyoruz. İş çıktı.
İçme hemen. Otur şöyle de birlikte içelim.
Ben içmek istemiyorum.
İçeceksin.
İçmeyeceğim.
İçeceksin, içeceksin dedim mi içeceksin. <laughs> Şöyle. Ulan ne inatçı avratsın be. Kadın kısmı biraz kocasına uymalı. Onun arzularını yerine getirmeli. Boşuna mı gettim kız seni İstanbul'dan? Yedi köyün kraliçesi ettim seni. Hadi kırma şu aslan kocanı da oyna biraz kız.
Böyle mi? Yok.
Allah!
Yağma yok. Birlikte oynarsak oynarız.
Oynayalım kız, oynayalım. <laughs> Hadi. Oh. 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 Oh.
Babacığım.
Ne istersiniz ağalar? Tanımam etmem sizi. Eğer para istiyorsanız o da bende yok.
Hah, parası yokmuş.
Sen varsın ya.
Bırak, bırak babamı!
Gel buraya böyle.
Brrr. Brrr. Brrr.
Şu eşek seni! Yürü lan! İt oğlu it!
Köpekler! Alçaklar!
Aman Allah'ım!
Babacığım!
Aslanım, yavrum, oğlum!
Demek Toprak Ağa'yı kırbaçlayarak öldürmüşler.
Evet kumandan bey. İki ağaç arasına bağlamışlardı. Vücudu kırbaç darbeleriyle adeta parçalanmıştı.
Peki ya çocuk?
Az ötede yamacın kenarındaydı. Uçurumdan düşmesine çalılar mani olmuştu. Baygındı. Başı kanıyordu. Aynı anda bir silah sesi duydum. İrkildim. Yamaca çıktığımda Toprak Ağa'nın evinin önünden üç atlının uzaklaştığını gördüm. İçeri girdiğimde karısı Sabuha'ya tecavüz edildiği belliydi. Zavallı kadın dayanamayıp intihar etmişti besbelli.
Pekala. Babanı öldürenleri görsen tanır mısın?
Tanırım. Ölsem unutmam.
Peki kimler olduğunu da biliyor musun?
Evet, Kadir Ağa'nın adamları.
<laughs> He.
Kadir Ağa, kumandan seni istiyor.
Kumandan mı? Ne diyecek ki beni kumandan?
Orasını ben bilmem, yürü.
Hayırdır? Arkadaşlar, bakın hepiniz şahitsiniz, bütün gün buradaydım ha, tamam mı? Şahitsiniz değil mi? Siz de şahitsiniz, siz de şahitsiniz, siz de şahitsiniz. Ne edecek beni kumandan? Yalan! İftira bu kumandan bey, bütün gün kahvedeydim. Herkese sorabilirsin.
Peki, koluna ne oldu?
Dünkü gün toprağa vurdu.
Ya, neden?
Ufak bir alacağım vardı, istemeye gittim. Kovdu beni, sonra da ateş etti.
Peki, neden bize bildirmedi?
<laughs> İlahi kumandan bey söyledi.